bin dokuz yüz doksan dokuz iki bin sekiz arası sigortalıların yaş prim tablosu yayınlandı. Milyonları ilgilendiren yeni emeklilik tablosu açıklandı. Kimler yararlanabilecek? Hükümet, bin dokuz yüz doksan dokuz iki bin sekiz yılları arasında sigorta girişi olan çalışanlara yönelik yeni bir emeklilik düzenlemesi üzerinde çalışıyor. Kademeli emeklilik modeli ile belirli yaş ve prim gün şartları esnetilecek, böylece E Y T kapsamına giremeyen milyonlarca çalışana erken emeklilik fırsatı doğacak. Kademeli emeklilik nedir? Kimleri kapsıyor? Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanlığı tarafından hazırlanan yeni sistem, iki bin iki bin sekiz yılları arasında sigortalı olan vatandaşlara yönelik olacak. Özellikle E Y T düzenlemesine dahil edilmeyen sigortalılar için büyük bir avantaj sağlaması beklenen bu modelde, sigorta başlangıç tarihine ve prim gün sayısına göre kademeli geçiş uygulanacak. Yeni sistemin öne çıkan detayları şunlar. Kadın çalışanlar için emeklilik yaşı elli sekiz, erkek çalışanlar için altmış olacak. yedi bin prim gününü dolduranlar emekliliğe hak kazanabilecek. Eksik prim günleri olanlar için kısmi emeklilik hakkı getirilecek. Belirlenen yaş şartlarını sağlayanlar yaş beklemeden emekli olabilecek. Erken emeklilik için alternatif modeller gündemde. Hükümetin üzerinde çalıştığı yeni emeklilik formülü, yalnızca prim ve yaş şartlarını değil, mesleki yıpranma, askerlik ve doğum borçlanması gibi seçenekleri de içeriyor. İşte erken emeklilik için bazı öneriler. Mesleki yıpranma payı, ağır ve tehlikeli işlerde çalışanlar için iki ila beş yıl erken emeklilik hakkı sağlanabilir. Özellikle madenciler, sağlık çalışanları ve ağır sanayi işçileri için bu sistem uygulanacak. Kısmi emeklilik modeli, beş bin dört yüz prim gününü tamamlayan ancak yaş şartını sağlayan sigortalılar daha düşük maaşla da olsa emekli olabilecek. Askerlik ve doğum borçlanması, erkekler için askerlik borçlanması genişletilirken, kadın çalışanlara üç çocuk sınırının kaldırılması gündemde. Bu sayede sigorta başlangıç tarihi geri çekilerek daha erken emeklilik fırsatı doğabilir. Yeni düzenleme ne zaman yürürlüğe girecek? Hükümet yetkilileri, kademeli emeklilik sistemine yönelik yasa teklifinin iki bin yirmi beş yılı içinde meclise sunulabileceğini açıkladı. Detayların netleşmesiyle birlikte, özellikle E Y T kapsamı dışında kalan milyonlarca çalışanın bu düzenlemeye olan ilgisi artıyor. Kademeli emeklilik adil bir çözüm mü? Yeni emeklilik modeli, çalışma hayatında uzun yıllar bulunmuş ancak yaş şartı nedeniyle emekli olamayan vatandaşlar için adil bir çözüm sunabilir. Ancak sistemin finansal sürdürülebilirliği ve bütçeye etkileri konusunda çeşitli tartışmalar devam ediyor.